Bugün Öğretmenler Günü yemeğinde tablacıdayız.
Delilo kurbanı.
Bütün öğretmenlerimizin başta Mustafa Kemal Atatürk baş öğretmenimiz olmak üzere onun Öğretmenler Günü, sonra da bu çok değerli arkadaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Öğretmen olup da mesleğini layıkıyla yapan tüm öğretmenlerin günü kutlu olsun. Hele hele özel eğitimde çalışan öğretmenlerin daha da fazla kutlu olsun.
Herkesin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Herkese afiyet olsun dilerim.
Teşekkür ederim. Bahar Hocam, bugün hakkındaki görüşleriniz.
Her şey çok güzel. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Ee, çok güzel. Nice öğretmenler günlerimize. Çok güzel. Öğretmenler Günümüz kutlu olsun.
Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Teşekkürler.
Eğitimcilerimizin günü kutlu olsun.
Mug Hocam, sizler neler söylemek istersiniz?
Ben de iyilikler, güzellikler diliyorum. Ee, verimli, işlevsel nice yıllar diliyorum meslektaşlarıma.
Çok sağ olun hocam. Ümit Hocam, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Tüm öğretmenlerin günü kutlu olsun.
Teşekkürler.
Mükemmel bir gün. Hepimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Hocam hepinizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Senin gönlün de hoş olsun. Bütün öğretmenlerin günü de hoş olsun.
Hoş olsun.
Bütün öğretmenlerimizin günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Bütün öğretmenlerimizin e, Öğretmenler Günü kutlu olsun. Gününüz kutlu olsun hocam. Teşekkür ederim.
Eğitimci öğretmen arkadaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Teşekkür ederiz böyle bir organizasyonda bizi buluşturdukları için.
Nice mutlu günlere.
İlkevin ailesine teşekkür ediyoruz böyle bir organizasyon düzenlediği için. Bütün öğretmen arkadaşlarımın da Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlarım.
Çok görüş ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Öğretmenler Günü kutlu olsun. Birlikte nice Öğretmenler Günlerine inşallah.
Tüm öğretmenler Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Teşekkür,
Herkesin Öğretmenler Günü'nü yürekten kutluyorum.
Teşekkür ederiz.
Herkesin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Herkese iyi eğlenceler.
İyi eğlenceler.
Umarım herkes çok eğlenir bu gece ve memnun kalır. Öğretmenler Günümüz kutlu olsun.
Ee, ben çok mutluyum. <laughs> Gelecek hafta benim İlkevimde son haftam. O yüzden böyle bir etkinliğe katıldığım için onlarla birlikte kendimi çok şanslı hissediyorum.
yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü çok özel bir gün. İyi ki varsınız. İyi ki insanların hayatına dokunuyorsunuz. Öğretmen yoksa yaşam yoktur.